Herkese merhabalar. Warframe modlama rehberi serimizin üçüncü videosundayız. üçüncü videoda en önemli konulardan birisi olan kutuplaştırmaya değindim. Eminim ki yeni başladıysanız bu konu sizin için çok karmaşık geliyor olabilir ama gerçekten hiç karmaşık değil ve bir kere eliniz alıştıktan sonra artık bunu bütün ekipmanlarınıza, donanımlarınıza yapıyor hale geleceksiniz, merak etmeyin. Videonun içeriğinde zaten her türlü detayı paylaştım. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Video serisi devam ediyor, merak etmeyin. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Bu konuya aslında bu kadar değinmemin sebebi şu: videolarımda ben modlamalar genellikle veriyorum ve bazı arkadaşlarım haklı olarak bu modlamaların bir şekilde kapasiteyi aştığını, tam olarak modlamaları yerleştiremediklerinden bahsettiler. Haklılar çünkü kutuplaştırmadan haberleri yoktu. Çok normal, çok karışık bir mekanizmaya sahip gibi gözüküyor ve çok doğrudan bir öğretici yok. Maalesef siz de kaybolabiliyorsunuz. Bu yüzden hiç endişelenmeyin, çok normal bunlar. Şimdi peki bu kutuplaştırmayı nasıl yapıyorum? Bazen şeyi fark edeceksiniz. Örnek vereyim, benim şu an yetmiş dört kapasitem olsa bile diyelim ki yüksek emilimli modlarım var şu şekilde ve ben bunların hepsini kullandığımda bir şey fark edeceksiniz. Artık daha fazla mod koyamıyorum. Benim normalde daha fazla mod koyabilmem gerekiyor ve artık koyamıyorum. Örneğin koydum şunları, fark ettiyseniz sadece bir aura modu koyabildim. beş tane normal yuvaya mod koydum ve gerisi şu anda boşta kaldı ve koyamıyorum. Diyelim ki denediniz, şunların ikisini aldınız, uygun yuvalara yerleştirdiniz. Bakın on altı yerim oldu ama gittiniz diyelim ki yine bir mod daha koymak istiyorsunuz. Bunu koydunuz ve iki yuvanız boş kaldı ancak artık kapasiteniz sona geldi. Peki bu durumda ne yapıyorsunuz? Yani bunu nasıl sağlayacaksınız? Artık yeni kapasiteye ihtiyacınız var. Burada kapasitenizi arttırmıyorsunuz. Bu sefer modların kapladığı yeri azaltmaya çalışıyorsunuz. Bunu nasıl yapıyoruz? İşte kutuplarla yapıyoruz. Az önce fark ettiyseniz şunu geri atalım. Normalde on altı yer kaplayan Archon Flow isimli modum buraya koyduğumda sekize düştü. Mod kapasitem on altıda kaldı. Ama bunu koyduğumda mod kapasitem dörde düştü. iki boş yerim var ve kaldım böyle. Peki bu durumda ne yapıyoruz? Yine işlemlere geliyorsunuz. Burada kutuplaştırma isminde bir seçeneğiniz var. Tabii ki bunu unutmayın. Maksimum seviye Frost gerekli diye bir uyarı verecek. Eğer otuz seviye değilseniz bu işlemi yapamazsınız. Her kutuplaştırma işlemi için Warframe'inizi öncelikle otuz seviyeye getirmeniz gerekiyor. otuzuncu seviyeye erişmeyen Warframe'e kutuplaştırma işlemi yapamazsınız. Örneğin ben diyelim ki Mesa'mı modlamışım. Farkındaysanız burada örnek olarak gösteriyorum. Çok iyi bir modlama olabilir. Mesa'yı hiç kullanmadım diyebilirim doğru düzgün. Bu yüzden bunu <laughs> sakın örnek olarak almayın. Berbat bir modlamadır bu. Çok büyük olasılık. Diyelim ki ben bunu modladım. Kapasitem yetmiyor. Farkındaysanız üç bölü yetmiş dört kalmış. Burayı açmamışım bile daha ama yapmak istersem moda ve yani daha doğrusu kapasiteye ihtiyacım olacak. Ne yapalım? Diyelim ki bu yuvaya bir tane şu Madura'yı işaretinden koyalım istiyorum. Kutbundan koyalım istiyorum. Nasıl yapacağım? İşlemlere geldim. Kutuplaştırma artık açık çünkü otuzuncu seviyede bir Warframe'im var. Kutuplaştırmaya tıkladım. Burada farklı forma tiplerinden bahsediyor. Buna da geleceğim, merak etmeyin. Ben normal bir forma kullanacağım burada, bu yuvada. Bu formayı tıkladığınızda size emin misiniz diye soracak. Farkındaysanız bu sefer mod yuvaları karşıma geldi. Peki ne yapacağım ben şu anda derseniz, yuvalara tıkladığınızda farkındaysanız elimizdeki modların kutuplarının işaretlerinden birini ben kullanabilir hale geliyorum. Buraya tıklayarak, orada sol tuşunuza tıklayarak bunları değiştirebilirsiniz. Ancak unutmayın, her bir formayla bir tane yuvayı sadece değiştirebiliyorsunuz. Ben az önce denedim, Madurai kutbuna sahip bir mod koyacağım. Onun kapasitesini yarıya indirmeyi hedefliyorum. Bu yüzden böyle bir yuva oluşturmam gerekiyor. Ben bunu işaretledikten sonra uygula diyecek olursam buraya artık bana Madurai modlamasına sahip, kutbuna sahip, Madurai kutbuna sahip bir yuva oluşturmuş olacak. Direkt beraberce görelim. Ben buraya bunu koyduğumda diyor ki bana bu işlem forma harcayacak ve artık donanımınız seviyesiz olacak. Yani otuz level olmayacak. Yine ilk seviyesine seviyesiz haline gelecek. Tekrardan bir formalama yapmak isterseniz kutuplaştırma yine otuzuncu seviyeye çıkarmanız gerekecek. Devam edelim diyorum. Tamamdır. Farkındaysanız normalde kutbumda bir işaret yoktu. Ancak artık kutbumda bir işaret var. Bu kutbumdaki işaret Madurai oldu. Bu da şu anlama geliyor. Az önceki dizilime gidersek normalde bu Primed Continuity normalde on dört yer kaplıyordu. Şu anda o yuvada olduğu için yediye düşmüş oldu ve kapasitem normalde üçtü, ona çıktı. Artık burayı açıp buraya bir mod koyabilir hale geldim. Yine aynı şekilde burada görmeniz için gösteriyorum. Yine Madurai kutbuna sahip başka bir mod kullanmak istersem bunu koydum. Gördüğünüz gibi bunu koyabilirim. Bunların hepsinin farkındaysanız kapladığı yer yarıya düşüyor. Unutmayın, yuvarlıyor. Tam olarak yarısı olmuyor. Üste yuvarlıyor her zaman. Bu şekilde bunları bu şekilde yerine oturtabilirsiniz. Şimdi kutuplaştırma ile ilgili biraz daha bilgi vermek istiyorum. Az önce fark ettiyseniz bir şeyden bahsettim. Formalardan bahsettim. Kutuplaştırma yaparken farklı çeşitlerini gördük az önce. İşlemlere bir tekrardan gelelim. otuzuncu seviye bir Warframe'im var. Kutuplaştırma yapabiliyorum o yüzden. Burada üç çeşit formamız var farkındaysanız. Biri Umbra forma, biri forma, biri Aura forma. Normal forma, gördüğümüz forma normal yuvalarımızdaki o sekiz tane yuvadaki kutbu değiştirmemize yarayan forma. Umbra forma özel olarak Umbra kutbuna sahip modlarımız var. Bu modlar için kullandığımız bir forma tipi. Bunlar haricinde bunu hani diğer modlar için kutuplaştırma amacıyla kullanmıyorsunuz. Aura forma her Warframe'de kullanabileceğiniz aura yuvasını değiştiren bir forma. Kutbunu değiştiriyor. Ne yapıyor diye soracak olursanız şu. Eğer normal formayı aura yuvasında kullanacak olursanız aura modlarından herhangi birinin istediğinizi herhangi birinin kutbuna göre bir aura yuvası oluşturabilirsiniz. Yani burada bu üçgen gibi gördüğünüz işte ismi Vazarin olan kutbu isterseniz bu aurayı yerleştirebilirsiniz. Formayla beraber isterseniz Naramon'u, isterseniz Zenuri'yi yerleştirebilirsiniz. Ama derseniz ki arkadaş ben farklı farklı auralar denemek istiyorum. Her seferinde de bir tanesi için yeni bir yuva oluşturmak istemiyorum. Yani yuvayı yeniden kutuplamak istemiyorum derseniz aura forma tam olarak burada devreye giriyor. Aura forma o yuvanın kutup işaretini herhangi birine çeviriyor. Herhangi birinin anlamı şu. Oraya ne koyarsanız koyun uygun bir kutup tipiymiş gibi varsayacak. Ne demek istiyorum? Şu anda bir adet aura forma yüklediğim Kullervo'mu size gösteriyorum. Burada bu yuvada aslında buradaki işaretin yeşil olduğuna bakmayın. Arkada bir adet Naramon işaretimiz yok aslında. Aslında burada bir aura formu olduğu için herhangi işaretimiz var. Bu ne anlama geliyor diye soracak olursanız şöyle göstereyim. Diyelim ki ben bu aurada Empowered Blades'i kullanmışım. Tek çizgi olan bir aura kutup tipim var farkındaysanız. Ancak benim kafama esti, ben Steel Charge'ı kullanacağım. E işaretler uymuyor ama aura forma kullandıysanız kutbunuz ne olursa olsun orası uygun bir yuvaymış gibi görecek ve bu şekilde siz buraya istediğiniz aura modunu yerleştiriyor olacaksınız. Bu normal Bu forma için yok bu arada, bilginiz olsun. Forma için her seferinde yuvaları özel bir tipte kutba göre ayarlamak zorundasınız. Sadece aura forma için bu mevcut. Aura forma yaptığınızda da yuva aslında şu şekilde gözüküyor. Siz buraya ne koyarsanız koyun fark etmeyecek. Uygun bir kutupmuş gibi varsayıp o şekilde devam edecek.